صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على قرة أعين نور محمد. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد خير خلقه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. صدق الله العظيم. Bu ayeti söylemeden önce Habibi Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimiz bu alem, bu mevcudat, bu nizam, bu kuruluş, bu vasıf, ağaçlar, hayvanlar, cinler, melekler, periler, denizler, dağlar, okyanuslar, hepsi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hürmetine yaratıldı. O ki rahmet peygamberi. Bakın, o ki rahmet peygamberi. Enbiya suresi 107. ayette Allah Celle ve Teala Hazretleri Habibi Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e şöyle buyuruyor. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ey Nebi muhterem, ey Habibi Kibriya, ey Muhammed Mustafa, biz seni alemlere, yani alemlere rahmet olarak gönderdik. Cebrail aleyhisselam, Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz peygamber olmadan önce çok korkardı. Cebrail aleyhisselam çok korkardı. Acaba derdi bir gün Allah'ın gazabı bize de değecek mi? O ki melek latif cisimle yaratılmış. Yemezler, içmezler, uyumazlar. Bir gün Habibi Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e şu ayeti kerimeyi Resulullah aleyhissalatu vesselam peygamber olduktan sonra şu ayeti kerimeyi aleyhissalatu vesselama getirdi. Ya Resulallah dedi, vallahi dedi biz senden önce dedi çok korkuyorduk ama sen varsın artık biz korkmuyoruz. O ki söyleyen Cebrail.
Cebrail aleyhisselam. Ya Resulallah, artık biz korkmuyoruz. Cebrail dedi ki, neden korkmuyorsun dedi. Ya Resulallah, sen peygamber olmadan önce ben çok korkuyordum. Acaba Allah bize gazap edecek mi? Merhamet mi edecek, gazap mı edecek Allahu Teala? Ve Habibi Kibriya aleyhissalatu vesselama şu ayeti kerimeyi getirdi. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ey Habibim, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Yani biz dünyaya geldik ise Habibi Kibriya'nın hürmetine dünyaya geldik. Eğer biz dünyada var isek Habibi Kibriya'nın hürmetine biz dünyadayız. Eğer ki biz dünyada isek Resulullah olmasaydı biz de dünyada olamazdık. O kadar merhametli aleyhissalatü vesselam, o kadar şefkatli ümmetine karşı, küçüğünden büyüğüne, büyüğünden en yaşlısına kadar Habibi Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimiz çok merhametli. Şunu misal getirelim. Bir anne, bakın bir anne yıllardır evladını görmemiş. Bir anne evladını gördüğü zaman nasıl evladına sarılır değil mi? Nasıl evladını böyle kucaklar? Habibi Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimiz de biz ümmetini bu şekilde kucaklıyor. Unutmayın. Allah ayet-i kerimesinde Habibi Kibriya'ya şöyle diyor. Ya eyyühen nebiyyü inna arsalnake şahiden ve mubeşşiren ve nezira. Ey Habibim, ey Nebi, biz seni gerçekten bir uyarıcı, bir müjdeci, bir kandil olarak yeryüzüne gönderdik. Yani bir müjdeleyici, bir de şahit. Nerede şahit Habibi Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz? Biz salavat çekiyoruz ya, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hemen şahit oluyor. Çünkü aramızda bir melek var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hemen o melek bizim salavat-ı şerifemizi yetiştiriyor. Diyor ki ya Resulallah, o melek diyor ki ya Resulallah, filan kişi filan sana salat eyledi. Habibi Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hemen diyor ki benden de ona salat ve selam eyle. Bakın. Onun misalini şöyle anlatayım.
Aleyhissalatu vesselam neden bize şahit? Hani salavat getiriyoruz? Getir salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bakın Muhammed Mustafa ne diyor? Ağzından bir kuş çıktı. Ağzından bir kuş çıktı. Şu an bir kuş çıktı. Ve dedi ki la ilahe illallah söyleyin.
La ilahe illallah.
Muhammedun Resulullah.
Muhammedun Resulullah.
Bir kuş çıktı ağzımızdan şimdi. Tamamen çıktı. Ve Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gidiyor. Ya Rabbi diyor. Senin kulun Habibin Resul'e salat ve selam eyledi. Ve diyor ki o kuşun diyor bir kanadı mağripte, bir kanadı meşriktedir diyor. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gidiyor. Ya Rabbel Alemin diyor. O kulunu affeyle. O kulunu affeyle diyor. Beni de affeyle ya Rabbi. Allah Celle ve Teala Hazretleri şöyle buyuruyor. Madem ki Habibime salat ve selam eyledi ve beni birledi, benden başka ilah yoktur dedi. Yani Allah'tan başka ilah yoktur ve Habibi Muhammed Mustafa Allah'ın kulu ve Resuludur. Madem ki böyle tasdik etti, git dedi, ben sizin günahlarınızı bağışladım. Bakın. Bir salavat, başka değil. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bitti. Bitti. Rahmet olmasının sebebi değil mi bu? Bir salavat-ı şerifeyle bakın Habibi Kibriya'ya bir salavat gönderiyorsun ve Allah bizi bağışlıyor. Habibi Kibriya'ya bir gidiyorsun, Allah bizi bağışlıyor Celle ve Teala Hazretleri. Onun için Allah ayeti kerimesinde Habibi Kibriya'ya şöyle diyor. Ya eyyühen nebiyyü inna arsalnake şahiden ve mubeşşiren ve nezira. Ey Nebi, ey Peygamberim, ey Habibim. Gerçekten biz seni bir şahit, bir müjdeci, bir uyarıcı olarak gönderdik. Ve diğer ayet-i kerimesinde وَدَعِيًّا اِلَى اللّٰهِ بِاِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا diyor. Sen Allah'ın izniyle bir davetçi, insanları Allah'a davet eden. Sen bir davetçi, insanları Allah'a davet eden ve nur saçan bir kandilsin. Bakın. Sen insanları Allah'a davet eden ve nur saçan bir kandilsin. Neden? Her peygamber, bakın her peygamber sadece kendi kavmine has olarak gönderildi. Ama aleyhissalatu vesselam Muhammedul Emin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bütün aleme gönderildi. Bakın bütün aleme gönderildi.
Ve her peygamber kendi kavmine imamlık etti. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam Hatemul Enbiya. Bütün enbiyalara imam oldu. Bakın. Bütün enbiyalara imam oldu. Her peygamber kendi kavmine nasihat etti ve aleyhissalatu vesselam Efendimiz bütün aleme nasihat etti. İdris aleyhisselam dördüncü katta idi. İdris aleyhisselam dördüncü katta orada kaldı ve Resulullah aleyhissalatu vesselam miraca çıktı. İdris aleyhisselam cenneti görmek istedi ve cenneti gördü, içinde kaldı. Resulullah aleyhissalatu vesselam cennete böyle dahi bakmadı. Allah her şeyi gösterdi Habibi Kibriya'ya. Cennete dahi bakmadı. Senin olmadığın bir yerde dedi ben cennet neyleyeceğim? Benim derdim ümmet. Ümmetimi kurtarayım ya Rabbi. Bakın sizler de bir ferdi kurtarın. Bir insanı kurtarın. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin sözlerini dinleyin. Bu bizim sözlerimiz değil. Bu bizim kelamımız değil. Bu Resulullah'ın kelamı. Bu Allah'ın kelamı. Allah'ın sözleri, Resulullah'ın sözleri. Aklınızı başınıza toplayın. Bir kelam da olsa öğrenin. İbrahim Aleyhisselam Halilullah'tı. Allah'ın dostuydu ama Muhammedül Emin Habibullah'tı. Allah'ın sevgilisiydi. Yani peygamberlere karşı üstünlüğüne bakın. İbrahim Aleyhisselam Halilullah'tı, Allah'ın dostuydu ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Habibullah'tı, Allah'ın sevgilisiydi. Allah onu özene bözene yaratmıştı. Allah onu özene bözene yaratmıştı. Allah Nuh Aleyhisselam'a gemi yaptırdı, denizlerin üzerinde yürüdü ama Habibullah Aleyhisselatü Vesselam'a Allah Burak verdi, uçurdu. Bakın, Süleyman Aleyhisselam'a Allahu Teala cinlerin hükmünü verdi, rüzgarın hükmünü verdi. Allahu Teala Habibullah'a uçsuz, bucaksız miracı verdi. Musa Aleyhisselam'a Allah Kelimullah dedi. Allah'la konuştu. Habibi Kibriya Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz Allah ile görüştü. Allah'ı gördü. Bakın. Musa Aleyhisselam Allah ile konuştu. Kelimullah'tı. Ama Muhammedül Emin Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz Allah ile görüştü. Allah'ı gördü.
Ve dedi ki ya Rab, ümmeti, ümmeti, ümmeti ya Rab, ümmeti. Ama biz ümmet olarak ne yapıyoruz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e? Biz ne yapıyoruz Allah Resulüne? Varsa yoksa biz kendi derdimizde ve kendi iştiyaklarımızın peşinde, kendi emellerimizin peşinde, kendi nefsimizin peşinde, kendi vasıflarımızın peşinde ve kendi kendimizin peşinde. Allah'ın ve Resulullah'ın peşinde değiliz maalesef. Oysa ki biz Allah'ın ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin peşinde olmamız lazım. Onları bilmek, onları anlamak. İşte Allah diyor: وَدَعِيًّا اِلَى اللّٰهِ بِاِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا. Hem Allah'ın izniyle bir davetçisin, bir davetçi ve bir nur saçan bir kandilsin. Allah Celle Celaluhu iman eden erkekler ve iman eden kadınları gerçekten bağışlar. Onlara altlarından ırmaklar akan cennetlere koyar. Yani Resulullah'a iman lazım. Resulullah'a hakiki bir iman gerekiyor. Yani ben bir insanı nasıl kurtarabilirim? Ya da ben bir insanı nasıl imanının kurtulmasına vesile ya da sebep olabilirim? Allah ayet-i kerimesinde Celle ve Teala Hazretleri ne diyor? Yani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti ne kadar hata işlese de Allah'a döndüklerinde Allahu Teala onları bağışlıyor. Ama hulusi bir kalb ile tövbe etti mi Allahu Teala onları bağışlıyor. Çünkü onların bizim kurtarıcımız, yani biz ümmet olarak kurtarıcımız Habibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Salavat getir. Estaizu billah, Allah ayetinde şöyle buyuruyor. لِيُدْخِلَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. Onları biz koyacağız. Yani koyacağız. Nereye? O mümin erkekleri, o mümin kadınları, iman edenleri. لِيُدْخِلَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا. Biz onları altlarından ırmaklar akan cennetlere koyacağız. Bakın, altlarından ırmaklar akan cennetlere koyacağız diyor. Yeter ki Allah'a gitsin. Yeter ki Allah'ı bilsin. Yeter ki Allah'a dönsün ve hakiki bir şekilde Allah'a gitmeye gayret etsin. Ve yukaffira anhum seyyiatihim. Allah onların kötülüklerini, onların yaptığı günahları hepsini örtüyor.
وَكَانَ ذَٰلِكَ عِنْدَ اللّٰهِ فَوْزًا عَظِيمًا. Allah katında ne güzel bir kurtuluş yoludur. وَكَانَ ذَٰلِكَ عِنْدَ اللّٰهِ فَوْزًا عَظِيمًا. Allah o kimselere ne kadar güzel bir, azametli bir kurtuluş yolu vermiş. Kim? Mümin olan erkekler ve mümin olan kadınlar. Eğer ki Allah'ın Resulüne hakiki bir şekilde giderlerse o zaman onlara altlarından akan cennetler vardır. Bakın. لِيُدْخِلَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَيُكَفِّرَ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَكَانَ ذَٰلِكَ عِنْدَ اللّٰهِ فَوْزًا عَظِيمًا. Allahu Ekber. Allah bize bunu söylüyor, Allah. O mümin erkekler ve mümin kadınlar, onları biz koyacağız. Cennetin tecri min tahtihel enharu halidine fiha. Biz onları altlarından akan ırmaklar, ırmaklar akan cennetlere koyacağız. Ve yukaffira anhum seyyiatihim. Eğer Allah'a yaptıkları kötülüklerden dolayı, yaptıkları günahlardan dolayı tövbe edip Allah'a dönerlerse ve kâne zâlike indallahi fawzan azîmâ. Allah Allah. Allah katında ne güzel bir kurtuluş yoludur. Allah katında ne güzel bir bereketli bir yoldur. İşte can kardeşlerim. وَدَعِيًا اِلَى اللّٰهِ بِاِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا. Bakın. Habibi Kibriya Aleyhisselatü Vesselam neymiş? Allah'ın bir davetçisi, nur saçan bir kandil. Bakın. Allah'ın davetçisi ama nur saçan bir kandil. Size şöyle bir temsili vereyim. Bir ağaç düşünün ve bir de bir gölgeyi düşünün. Hangisi olmak istersiniz? Ben ağaç olmak isterim. Neden ağaç olmak isterim? Çünkü gölgem benim gölgemdir. Gölgem benim gölgemdir, değil mi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e giderken bir ağaç gibi olup yeşermek lazımdır. Bir ağaç gibi olup yeşermek lazımdır. Bakın, ağaç ile gölgesi birbiriyle konuşur, bilir misiniz? Çünkü zikir halindeler. Her an zikir halindeler. Konuşurlar birbirleriyle. Gölge der ki, ya ağaç, güneş çıktı da sen benim güneşimi kapattın. Güneş çıktı da sen benim güneşimi kapattın. Ağaç der ki, benle güneş arasında bir şey yoktur ama sen yan gelip yatıyorsun.
Benle güneşimin arasında bir şey yoktur. O benim güneşim çünkü. Ama sen yan gelip yatıyorsun. Sen de bir çaba göster. Güneş sana da vursun. Ama sağa sola gitmeyi bil ki güneş sana da vursun diyor. Değil mi ama? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir güneş. Bakın bir temsili verdik ama bir güneş. O güneş bizi ne kadar ısıtsın? Ne kadar ısıtmasını istersiniz? Çok isteriz. Hava buz gibi soğuk bir havadayız. Her yer donuk bir şekilde. Eksilerin eksilerindeyiz. Orada senin güneşin varsa, yani o güneş iman. İman o güneş. Güneşin varsa Allah'ın Resulü seni ısıtır. Seviyorsan orayı. O aşk, o sevgi, o muhabbet seni ısıtır. Sen üşümezsin. O sevda seni ısıtır, üşümezsin. وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ بِأَنَّ لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ فَضْلًا كَبِيرًا. Şüphesiz onlara Allah'tan çok büyük bir fazl-ı kerem vardır. Ey Habibim, müminleri müjdele. وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ, müminleri müjdele. Muhakkak ki Allah katında onlar için büyük bir bereket, büyük fazl-ı kerem vardır. Kerem. Kerem derken ne gel? İkram. Allah ikram ediyor bize. İkram. Şu mescide gelip şurada şu sohbeti dinlemek, inan edin Allah'ın ikramıdır. Herkes buraya gelemez diyelim örnek mesela. Gelebilir ama ve lakin herkese niye nasip olmuyor? Bu iş nasip işi işte. Çünkü Allah Resulü'nün sohbetini dinlemeye gidiyoruz. Allah'ın kelamını dinlemeye gidiyoruz. Allah'ın sözlerini dinlemeye gidiyoruz. Herkese nasip olmuyor işte. Ve son olarak Hazreti Ömer radıyallahu anhum rivayet ediyor. Hazreti Ömer diyor ki, kıyamet günü oldu ve terazi mizanı kuruldu. Bir adamı alıp götürecekler cehenneme. O adam diyor ki, Ya Rabbi, vallahi de Ya Rabbi ben de ümmeti Resulullah'ım, Resulullah'ın ümmetiyim. Benim günahlarım ağır gelebilir ama Ya Rabbel Alemin, ama ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyim. Ben Nasara ile, Hristiyan ile, ateşe tapan ile, mecusi ile, şeytanlar ile ben aynı cehennemde yanamam ya Rabbi. Ben böyle bilmemiştim ya Rabbi. Ağlıyor böyle. Ben böyle bilmemiştim ya Rabbi. Ağlıyor. Melekler diyor sen niye ağlıyorsun? Bura ağlama yeri değil artık. Burası artık her şeyin bittiği yer.
Dünyada ağlama vardı. Burada ağlama artık kalmadı. Artık ağlamayacaksın burada. Adam diyor ki, ben ağlamayayım da kim ağlasın diyor. Ben cehenneme gideceğim. Ama Resulullah'ın ümmetiyim ama ben cehenneme gideceğim. Melekler diyor ki bizden sana izin, Muhammed Mustafa'yı çağır. Ve ağlıyor, diyor ki ya Resulallah yetiş. Bakın. Ağlıyor, diyor ki ya Resulallah yetiş. Ya Muhammed Mustafa yetiş bana diyor. Bak yetiş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir ses duyuyor. Bakıyor ki ümmetini çok iyi tanır o. Allah'ın Resulü ümmetini çok iyi tanır. Anneniz, bizim annemizden, babamızdan daha çok iyi tanır o. O ümmetini çok iyi tanıyor ha. Unutmayın ki ümmetini tanımıyor. Vallahi ümmetini tanıyor. Billahi ümmetini tanıyor. Senin annenden ve babandan dahi seni çok iyi tanıyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. O kadar ki bizi tanıyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ve çağırınca yetiş ya Resulallah, beni cehenneme götürecekler dediğinde Allah Resulü sesi duyar, koşar hemen oraya. Bakar ki böyle siz nereye götürüyorsunuz? Bu benim ümmetimdir Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bu benim ümmetimdir, sen nereye götürüyorsunuz? Ya Resulallah.